Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitabımızın 79. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Fahri Alem ve Mürşid-i Mükerrem Seyyidül Arabi vel Acemi Efendimiz Hazretlerinin dünya kadar değerli iltifatı, manevi iltifatına mazhar ve saygıdeğer mirasçılarının kalbi feyiz ve teveccühlerine mazhar olduğunuzdan dolayı zatınızı tebrik eder, irşad edilmeyi uman Allah'ın salih kullarına tarikat eğitimini, onlara intisabın feyiz ve bereketini ulaştırmanız için aziz ve değerli pirimden aldığım ruhsat gereğince zatınıza izin verdim. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri kalbinizi iman kaynağı, dilinizi irfan ırmağı eylesin ve zat-ı âlinizle sohbet etmeyi tercih eden din kardeşlerimizi sohbetinizle şereflenmekten müstefit kılsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin iltifatına ulaşmanın bir salik için dünyalardan büyük değere sahip olduğunu vurgulamışlardır. Bir mürşid-i kamilin gerekli gördüğü zamanlarda müritlerini veya müritlerinden seçmiş olduklarını irşatla görevlendirebileceğini bu mektub ile dile getirdiler. Sözlerinin sonunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat, selam ve dua cümleleriyle bitirerek bu konuda bizim de bu hassasiyeti gözetmemizi tavsiye etmiş oldular. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirmeye çalıştığı hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.